Evet. Bakalım bir bilgisayar, bilgisayar ekranına gelsin bir şey. Değil. Bir saat sanırım bir saat elli dakikadır falan ses ayarlarıyla, görüntü ayarlarıyla uğraşıyorum. Bayağı zorladı yani bu canlı yayın beni. Bir de internet de yavaş aşırı şekilde. Vodafone internetleri, Vodafone interneti aşırı şekilde yavaş. Bundan önceki internet TürkSat'tı. TürkSat bayağı iyiydi. Veya işte yeni TürkNet falan çıkmaya başlamış. Onlar bayağı iyi. Ama Vodafone çok rezalet bir şey yani. Vodafone, Türk Telekom falan aşırı rezalet bunlar hepsi. Ama olsun bakalım. Bakalım işte ya. Neyse hocam. Bugün böyle bir on dakikalık bir ders çalışma şeyimiz var. on dakika değil mi yani, şey yapmayın, gülmeyin o ekran başında. Ben buraya kadar izlemezsiniz de. Ee, şey olsun diye yap yani. İlk gün yani şey olsun. Nasıl yapıldığını falan anlayayım diye. O yüzden. Ama anladım abi. Bir buçuk saat, bir saat elli dakikadır bu şeyle uğraşıyorum. Ses ayarı, görüntü ayarı. Hatta şu an iki sağımda ve solumda iki tane telefon ışık veriyor bu tarafa doğru. Tablete getirecek mi? Tablete üşendim. Tablet bak şurada tablet var. Nasıl göstereyim size? Bak tam bekle bir dakika şöyle. Bak şurada siyah bir şey var yani. O tablet. Şöyle bak. Ha, şu, şu, şu tablet bak. Şu tablet. Niye git? Ha. Ya moruk işte orada gördünüz ya. Gözükmüyor işte. O tablet işte ona getirecektim de dedim telefonlar var, ona gerek çok kalmasın. Çünkü o tek başına alır o şey bütün ışığı da. Gerek yok, yarın onunla yaparız. Çok önemli değil. Neyse çok uzattım. Şöyle bir on dakika sayacımızı tutalım şurada. Ben bir, bir altı yedi tane paragraf sorusu var, onları on dakika çözerim ben. Ha tamam, süre varmış lan burada, sayaç varmış lan. Şöyle bir sayacım var bak şurada. Bakalım. Evet hocam başlattım. on dakika. Ana size gözükmüyor değil mi lan? Bekle şunu ayarlamaya, ayarlamaya çalışayım. Bakayım şöyle gözükecek mi? Burada gözüküyor mu şu an? Hah gözüküyor. Okey. Tamam hocam. Ee, başlayalım. Başladım hocam ben. on beşinci sorudayım. yirmi bir tane sanırım soru var burada. yirmi iki tane falan. Onları bitireyim. Geliyorum. Liste kısım hatta şöyle. Hmm.
Hocam bitti. Yani akademik bitti. Ben bayağıdır bu arada paragraf çözmüyorum. Yani ben paragraf çözmüyorum. Yani bu kitaptan paragraf çözmüyorum. Şu sıfır riskten bayağıdır paragraf çözmüyorum ben. Yani bakalım. Nerede? Bu neymiş ki lan? Odaklan. O kadar unuttum ki kitabı. Odaklan yazıyor. Odaklan sola. Ha buradaymışım ben. Tamam. Odaklan test altı bu bitmiş. Ha bu bitmemiş. Ben bunu test kontrol etmemişim. Okey, okey. Okey, okey. Bu yanlışmış. Ceyhan Bursa. Ceyhan Bursa. Okey, okey. Tamam. Ceyhan. Denizli, Denizli. Okey. Yanlış. Edirne, okey. Edirne, Denizli, Ceyhan. Edirne, Denizli, Ceyhan. Bir dakika, bakın kaçırdım. Evet, Denizli, Ceyhan, Adana. Edirne, Denizli, Ceyhan. O zaman ben yanlış yaptım bir dakika. Oğlum ben de test, test on beşe bakıyormuşum diyorum. Niye yanlış çıkıyor? Tamam doğru. Denizli, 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 Denizli. Değil mi? Şöyle Denizli, şöyle yapalım da. Denizli, Denizli. Adana, okey, Ceyhan. Heh, tamam. Sonra Ceyhan Denizli. Ceyhan Denizli. Sonra Bursa, Bursa yapmışız. Bursa, Bursa bu yanlış. Ee, Bursa, Bursa. Son iki soruda Bursa, Bursa. Değil mi? Yok, Edirne Ceyhan'mış. Edirne Ceyhan, tamam. üç yanlış var yirmi soruda. üç ya, üç yanlış, kaç? on yedi doğru. sıfır boş. on altı virgül yirmi beş net. Sıkıntı yok hocam. Böyle. Şu ses şey, şey, şeyi kapatayım. Ya kapatmasam hocam ne olur bakalım bir. altı sene daha dursun bakalım. Ne hocam? Bakalım bir dakika. Tamam. Bitti. Evet hocam yayın bu kadar. Yani ilk defa bir yayın açtım. Hayatımda yani ilk defa sanırım yayın açtım. Hatırla, açtıysam hatırlamıyorum önceleri de. Neyse hocam görüşürüz. Kendinize bakın. Bye bye.